Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de fiziki haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemleri üzerinde duracağız. Bilindiği gibi haritalarda önemli bir sorun da yer şekillerini haritaya aktarmadır. Yani yer şekillerini haritada gösterme sorunudur. Çünkü genel itibariyle yer şekilleri üç boyutlu olduğundan dolayı ve haritada iki boyutlu olarak çizildiğinden dolayı bu yer şekillerini haritada gösterme gibi bir sorun ortaya çıkarmıştır. Ve e, bu sorunun çözümü adına da çeşitli çizim yöntemleri, e, yer şekillerini gösterme yöntemleri geliştirilmiştir. Şimdi bu yöntemler üzerinde duralım. Bu yöntemlerden bir tanesi tarama yöntemidir. Tarama yöntemi on sekizinci yüzyılda ilk olarak e, askeri amaçla hazırlanan haritalarda kullanılmış ve bundan sonra e, belli bir süre içerisinde bu yöntem kullanılmaya devam etmiştir. Ta ki renkli baskı yöntemlerinin geliştirilmesiyle birlikte bu yöntem e, zamanla önemini kaybetmiş ve artık çok kullanılan bir yöntem olmaktan çıkmıştır. Bu yöntemde dikkat edilecek nokta şudur. Burada özellikle e, yer şekilleri eğimin değişmesine bağlı olarak değişen özellikteki çizgilerle taranmaktadır. Ve genel itibariyle basit bir yöntem olduğundan dolayı e, harita konusunda bilgisi olmayan bir insan bile tarama yöntemiyle çizilen bir haritaya baktığında genel olarak buradaki yer şekilleri hakkında yorum yapabilir. Burada önemli olan şudur. Tarama yönteminde eğimin fazla olduğu yerlerde çizgiler kısa, kalın ve sık bir şekilde çizilirken eğimin az olduğu yerlerde çizgiler uzun, ince ve seyrek bir şekilde çizilmektedir. Ve burada da haritaya baktığımızda özellikle şu bölgede eğimin fazla olması nedeniyle çizgiler daha sık bir şekilde, daha kısa ve kalın bir şekilde çizilmiş. Ancak özellikle şu bölgede ise eğimin daha az olmasına bağlı olarak, yine şu noktadaki bölgelerde ise eğimin az olmasına bağlı olarak çizgiler daha uzun çizilmiş, daha seyrek bir şekilde ve daha ince bir çizimle tarama yapılmıştır. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi renkli baskı tekniklerinin gelişmesiyle birlikte tarama yöntemi zamanla önemini kaybetmiştir. Ancak günümüzde bazı atlaslarda haritalarda yer şekillerinin daha canlı gösterilmesi adına tarama yöntemi kullanılmaktadır. Bir diğer yöntemimiz ise gölgelendirme yöntemidir. Gölgelendirme yöntemi aslında ressamların da resimlerini çizerken kullandığı bir tekniktir. E, ressamlar resim çizerken resimlerini daha belirgin hale getirme adına belli bir yönden e, resim ışık alıyor gibi düşünerek ışığın aldığı tarafları daha açık renklerle, ışık almayan gölgede kalan tarafları ise koyu renklerle göstererek böylece e, resme bir belirginlik kazandırmaktadırlar. Dolayısıyla haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemi olarak da kullanılan gölgelendirme yönteminde yer şekilleri belli bir yönden aydınlatılıyormuş gibi düşünülerek dolayısıyla ışık alan yerler daha açık renklerle, ışık almayan gölgede kalan yerler ise daha koyu renklerle gösterilerek böylece yer şekilleri haritada gösterilmiş olur.
Bu yöntemde yükselti basamakları olmadığından dolayı, yani gölgelendirme yönteminde yükselti basamakları gösterilmediğinden dolayı, dolayısıyla bu yöntemle çizilmiş bir fizik haritada profil çıkarma ya da eğim hesaplama gibi işlemler yapılamaz. Gölgelendirme yöntemi daha çok tek başına kullanılma adına başka yöntemlerle yardımcı yöntem olarak kullanılmaktadır. Özellikle renklendirme yöntemiyle birlikte kullanıldığında renklendirme yöntemiyle çizilen yer şekillerinde yer şekillerine adeta bir kabartma hissi verilerek dolayısıyla daha belirgin bir şekilde yer şekillerinin gösterilmesi böylece yapılmış olmaktadır. Bir diğer yöntem ise kabartma yöntemidir. Kabartma yönteminin özelliği şudur. Kabartma yönteminde yer şekilleri gerçeğe en yakın bir şekilde gösterilir. Bunun sebebi de şudur. Bilindiği gibi kabartma yöntemi haritaların üç boyutlu çizilmesidir. Yani bu yöntemde yer şekilleri üç boyutlu olarak hazırlanır. Dolayısıyla üç boyutlu bir çizim olduğundan dolayı yer şekillerinin gerçeğe en yakın gösterildiği yöntem kabartma yöntemidir. Ancak kabartma yöntemi hem yapılış açısından daha maliyetli bir e, yöntem olduğundan dolayı hem de taşıması daha zor olduğundan dolayı dolayısıyla çok yaygın olarak kullanılan bir yöntem değildir. Kabartma yönteminde üç boyutlu çizim olduğundan dolayı burada iki ölçek kullanılmaktadır. Bunlardan bir tanesi yatay ölçektir, bir diğeri de dikey ölçektir. Yatay ölçek alanın küçültülmesinde kullanılırken dikey ölçek ise yüksekliklerin, yer şekillerinin yüksekliklerin küçültülmesinde kullanılmaktadır. Ancak burada şuna dikkat edilmesi gerekir. Eğer dikey ölçek uygun bir ölçek olarak alınmazsa yer şekiller haritaya aktarılırken ya çok abartılı bir şekilde aktarılır veya çok silik bir şekilde yer şekiller gösterilmiş olur. Bu örnekte de olduğu gibi dikey ölçekte yer şekillerinin yüksekliklerinin çok fazla küçültülmesi yer şekillerinin silik bir görünüm kazanmasına neden olurken dikey ölçekte yükseltiler daha az küçültülürse bu sefer yer şekilleri olduğundan çok daha abartılı bir şekilde gösterilmiş olur. Dolayısıyla kabartma yönteminde gerek yatay ölçeğin gerek dikey ölçeğin birbiriyle uyumlu bir şekilde kullanılması gerekmektedir. Kabartma yöntemiyle çizilen haritalarda daha sonra yükselti basamaklarına göre renklendirme de yapılarak harita daha belirgin, görsel olarak da daha güzel bir görünüme kavuşturulabilir. Bir diğer e, yöntem ise renklendirme yöntemidir. Renklendirme yönteminde belirli yükselti basamakları belirli renklerle gösterilerek fizik haritalar bu şekilde çizilmiş olur. Burada bilinmesi gereken e, karalarda sıfır metreden itibaren iki yüz metreye kadar olan yükseltiler koyu yeşil renkle, iki yüz beş yüz metre arası açık yeşille, beş yüz bin metre arası sarı renkle, bin bin beş yüz metreler arası turuncu, bin beş yüz iki bin metre arası kahverengi, iki bin metreden daha yüksek yerler ise koyu kahverengiyle gösterilmektedir. Denizler ise denizlerde de e, derinliğe bağlı olarak e, koyulaşan mavi rengin tonlarıyla gösterilebilir. Dolayısıyla bunu buradaki haritada da görebiliriz. Burada da görüleceği üzere e, Antalya Körfezi'nde kıyıdan açıklara doğru gidildikçe derinliğin artmasına bağlı olarak mavi renginde renklerinin e, koyulaştığını ve daha koyu e, mavi tonlarıyla e, renklendirme yapıldığını görmekteyiz. Özellikle e, iki bin metre ve daha üzeri derinliklerde rengin, mavi rengin çok daha koyu bir şekilde e, gösterildiğini görmekteyiz. Karalarda da yine burada da e, kıyıdan itibaren e, yükselti arttıkça koyu yeşilden kahverengiye doğru renklerin değiştiğini görmekteyiz. Renklendirme yöntemiyle çizilen haritalarda şu özellik önemlidir. Eğer haritada renkler kısa mesafede değişme gösteriyorsa, kısa mesafede renk değişimi gerçekleşiyorsa burada arazi eğiminin fazla olduğu anlaşılır. Buna karşılık örneğin bu haritada İç Anadolu bölgesinde olduğu gibi, Konya çevresinde olduğu gibi geniş alanlarda benzer renkler kullanılmışsa bu da eğimin az olduğunu, daha düz bir arazinin olduğunu bize göstermektedir. Renklendirme yönteminde renkler yer şekillerini ve bitki örtüsünü göstermezler. Sadece yükselti basamakları hakkında bilgi verirler. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Örneğin Çukurova ve Konya Ovası birer ova olmalarına rağmen, yani yer şekli olarak aynı yer şekli olmalarına rağmen Çukurova yeşil renkle, Konya Ovası sarı renkle gösterilmiştir. E, bu da bu iki ovanın yükseltisinin farklı olmasının bir sonucudur. Dolayısıyla buradan da anlaşılacağı üzere e, renkler yer şekillerini göstermemektedir. Yer şekillerinin yükseltisi hakkında bize bilgi vermektedir. Başka bir örnek verecek olursak, örneğin burada Bey Dağları kahverengi ile gösterilmiş. Yine burada Erzurum Ovası kahverengi ile gösterilmiş. İkisi de kahverengi renkle gösterilmesine rağmen birinde Bey Dağları'nı görüyoruz, yani yer şekli olarak bir dağ görüyoruz. Diğerinde ise yer şekli olarak Erzurum Ovası'nı, yani bir ovayı görüyoruz. Dolayısıyla aynı renkte olmalarına rağmen aynı yer şekilleri olmadığını görüyoruz. Birinde dağ, diğerinde ova gösterilmiş oluyor. Bu örnekte bize e, fiziki haritalarda renklerin yer şekillerini göstermediğini, bitki örtüsü hakkında herhangi bir bilgi vermediğini, sadece yer şekillerinin deniz seviyesinden ne kadar yükseklikte olduğunu bize göstermektedir. Fiziki haritalarda yer şekillerini göstermede en yaygın olarak kullanılan yöntem izohips yöntemidir. Ve izohips yöntemi nasıl uygulanır diye baktığımızda öncelikli olarak izohips kelimesi eş yükselti anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bir yer şeklinin izohips yöntemiyle e, haritaya aktarılması yapıldığında öncelikli olarak deniz seviyesinden itibaren aynı yükseklikteki noktalar birleştirilerek izohips eğrileri dediğimiz eğriler oluşturulur.
Daha sonra bu eğriler iz düşümü yöntemiyle düzlem üzerine aktarılarak böylece yer şekilleri haritaya aktarılmış olur. Bu yöntemi bir animasyon üzerinde de görecek olursak, burada da yer şekilleri önce izohipslerle belirleniyor. Daha sonra bu izohipsler iz düşümü alınarak haritaya bu şekilde aktarılmış oluyor. Dolayısıyla e, izohips yöntemi yer şekillerini göstermede daha sağlıklı olan bir yöntem olduğundan dolayı yer şekillerini gösterme yöntemleri içerisinde en yaygın olarak kullanılan yöntem izohips yöntemidir. Ancak izohips yöntemiyle çizilen haritaları doğru okuyabilme adına izohips haritalarının ve izohipslerin belirli özelliklerini bilmek gerekmektedir. Bu özelliklere bakacak olursak öncelikli olarak e, bir izohips haritasında iki izohips arasındaki yükselti farkına biz ekvidistans diyoruz. Dolayısıyla e, bir izohips haritasında her yerde iki izohips arasındaki yükselti farkı aynı olmaktadır. Ancak bu yükselti farkı haritanın ölçeğine göre değişmektedir. Yani özellikle önceki konularda büyük ölçekli ve küçük ölçekli haritaların özelliklerini anlatırken de bunun üzerine durmuştuk. Ee, büyük ölçekli izohips haritalarında daha ayrıntılı çizimler e, yapılabilmesi için izohips aralıkları yani ekvidistans daha küçük e, alınmaktadır. Ancak küçük ölçekli izohips haritalarında e, ayrıntı daha az olduğundan dolayı dolayısıyla izohips arası yükselti farkı daha fazla alınmaktadır. Örneğin burada bir bölü yirmi beş bin ölçeğinde e, kullanılan ekvidistans yani izohips arası yükselti farkı onar metre ya da yirmişer metre e, olurken bir bölü yüz bin ölçekli bir izohips haritasında izohipsler arası yükselti farkı yirmi beşer metre veya ellişer metre aralıklarla e, çizilmektedir. bir bölü sekiz yüz bin ölçeğli çizilen küçük ölçekli bir haritada ise ekvidistans daha büyük alınmakta. Yani izohips arası yükselti farkı daha fazla olmakta. yüzer metre aralıklarla, iki yüzer metre aralıklarla veya iki yüz ellişer metre aralıklarla izohipsler çizilmektedir. İzohips haritalarında bilinmesi gereken diğer özellikler şunlardır. İzohipsler iç içe geçmiş kapalı eğrilerden oluşur. Dolayısıyla en dıştaki izohips en alçak yeri, en içteki izohips de en yüksek yeri göstermektedir. Bu haritada gördüğümüz üzere e, denizden itibaren ilk izohips kıyı çizgisi olarak kabul edilmekte ve yüksekliği sıfır metre olarak gösterilmektedir. Ve buradan itibaren içeriye doğru gittikçe izohipsler yüzer metre artmakta ve en yüksek noktalar iç kesimlerde gösterilmiş olmaktadır. Burada bilinmesi gereken bir diğer e, özellik de bir izohips eğrisi üzerinde farklı noktalarda yükseltinin aynı olduğudur. Dolayısıyla örneğin sıfır metre izohips üzerinde farklı noktalar yükselti sıfır metredir veya iki yüz metre izohipsi eğrisi üzerinde e, yine farklı yerlerdeki e, noktalar bu izohips eğrisi üzerinde olmak şartıyla aynı yüksekliği göstermektedirler.
İzohipslerle ilgili bir diğer özelliğimiz de izohipslerin birbiri üzerinden geçmemesi özelliğidir. Yani bir izohips haritasında izohipsler hiçbir zaman birbiriyle çakışmazlar. Bunun sebebi de şudur. Yeryüzünde bir noktanın sadece bir yüksekliği olduğundan dolayı farklı yüksekliği gösteren izohipslerin aynı noktadan geçmesi mümkün değildir. Dolayısıyla bu özellikten dolayı hiçbir zaman izohipsler birbiri üzerinden geçmez ve birbiriyle çakışmazlar. Ancak yeryüzünde öyle yer şekilleri vardır ki bu yer şekillerini gösterme adına istisnai olarak izohipsleri birbirinden üzerinden geçirmek gerekebilir. Örneğin burada görüldüğü üzere bir yer şekli dışarıya doğru bir çıkıntı yapmışsa veya içeriye doğru bir girinti yapmışsa bu girintilerin izohips haritasında gösterilebilmesi için izohipsler kesikli çizgi halini alarak birbiri üzerinden geçirilebilir ve dolayısıyla böyle istisnai yer şekillerinde izohipsler bu şekilde birbiriyle çakıştırılabilir. Ancak bu istisnai bir durumdur. Geneli ifade etmez. Genel olarak izohips haritalarında izohipsler birbiri üzerine çakışmazlar. İzohipslerle ilgili bir diğer özellik de birbirini çevrelemeyen komşu iki izohipsin yükseltilerinin aynı olması özelliğidir. Dolayısıyla örneğin kıyı çizgisinin sıfır metre olduğunu önceden ifade etmiştik. Dolayısıyla ikinci izohipsin yüz metre olması izohipslerin yüzer metre aralıklarla çizildiğini göstermektedir. Dolayısıyla iki yüz üç yüz metre izohipsini belirledikten sonra birbirini çevrelemeyen bu komşu iki izohipsin yükseltileri aynı olduğundan dolayı bu izohipsin de yüksekliğinin üç yüz metre olduğunu tespit edebiliriz. Bu özellik izohipslerde yükselti hesaplamada e, kullanılan önemli bir özelliktir. Yine buna benzer bir diğer özelliğimiz de bir akarsuyun her iki tarafında bulunan izohipslerin yüksekliğinin aynı olmasıdır. Dolayısıyla akarsuyun sol tarafından geçen izohips yüz metre yüksekliğe sahip ise sağ tarafındaki izohips de yine yüz metre özelliğe sahiptir. Netice itibariyle bu iki özellik izohipslerde yükselti hesaplamada yararlanılan önemli özelliklerdendir. İzohipslerle ilgili bir diğer özellik ise arazinin eğimine bağlı olarak izohipslerin sıklığının değişmesidir. Eğer bir izohips haritasında izohipsler çok sıklaşmışsa burada arazide eğimin fazla olduğunun göstergesidir. Eğimin az olduğu yerlerde ise izohipsler birbirinden daha uzak bir şekilde veya daha seyrek bir şekilde çizilmektedir. Eğer bu yer şekli bir ada ise dolayısıyla izohipslerin sık çizildiği kıyıda kıta sahanlığı daha dar iken izohipslerin seyrek çizildiği kıyıda ise kıta sahanlığı daha geniş olmaktadır. Bunun sebebi şudur. Bilindiği gibi kıta sahanlığı deniz kıyısından yani sıfır metreden itibaren derinliği iki yüz metreye kadar olan deniz sahasıdır. Ve eğimin fazla olduğu yerlerde derinlik birden artacağından dolayı dolayısıyla kıta sahanlığı daha dar olurken yani iki yüz metre mesafeye daha kısa mesafede ulaşılırken eğimin az olduğu yerlerde Kıyıdan itibaren iki yüz metre derinliğe ulaşabilmek için daha uzun mesafe gidilmesi gerektiğinden dolayı dolayısıyla eğimin az olduğu kıyılarda kıta sahanlığı daha geniş olmaktadır. Ve izohips haritalarında da biraz önce ifade ettiğimiz gibi izohipslerin sık çizildiği kıyıda kıta sahanlığı daha dar iken izohipslerin seyrek çizildiği kıyıda kıta sahanlığı daha geniş olmaktadır. Burada bilinmesi gereken bir diğer özellik de şudur. Eğer burada bir akarsu varsa, bir akarsu olduğunu düşünürsek, izohipslerin sık çizildiği yerlerdeki akarsular eğimin fazla olması nedeniyle akış hızı daha fazladır. Dolayısıyla aşındırma gücü daha fazladır ve aynı zamanda hidroelektrik enerji potansiyeli de fazla olmaktadır. Ancak izohipslerin seyrek çizildiği yerlerde akan akarsuların eğimin az olmasından dolayı akış hızı daha az, aşındırma gücü daha az ve hidroelektrik enerji potansiyeli de yine az olmaktadır. Bir izohips haritasında izohipsler aniden sıklaşıyorsa burada bir eğim kırıklığı olduğu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla bu şekilde eğim kırıklığı olan yer şekilleri, örneğin şelale, uçurum veya falez diye ifade ettiğimiz eğim kırıklığı şeklinde olan yer şekilleri izohips haritalarında birden sıklaşan çizgilerle gösterilmektedir.